Herkese merhabalar. Bağımlılıklarla Mücadele Platformumuzun Hayat Hakkımız Mücadele Gücümüz Kadardır röportaj serisinin on ikinci bölümüyle sizlerin karşısındayız. Bugün yanımda çok kıymetli bir konuğumuz var. Platformumuzun çok değerli isimlerinden birisi. Adli tıp uzmanı uzman doktor Zekiye Gözde Kara hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim.
Seni gördüm de daha iyi oldum.
<laughs> Bugün sizlerle bağımlılıklarla mücadele alanında bu adli tıp uzmanı olarak neler yapıyorsunuz? Bize biraz da bu boyutlarıyla e, neler katabilirsiniz? Bunlar hakkında konuşmak istiyoruz. Hocam sizleri öncelikle bir tanıyalım.
Tamam. Aa, Ben uzman doktor Zekiye Gözde Kara. Ee, iki bin on üç Ankara Tıp mezunuyum. Ee, Daha sonra Gazi Üniversitesi Adli Tıp'tan da iki bin yirmide adli tıp uzmanlığımı aldım. Bir süre e, daha ufak bir şehirde zorunlu hizmetimi yaptım ve iki bin yirmi üçten beri de Ankara'da çalışıyorum. Şu an Morg İhtisas Dairesi'nde çalışıyorum. Ee, onun dışında kendimce başka çalışmalarım da var. Anatomiyle de ilgileniyorum, antropolojiyle ilgileniyorum ve çocuk gelişimiyle ilgileniyorum. İşte şu anda da bağımlılıklarla mücadeleyle ilgili de çalışmalar sürdürüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. E, literatürdeki tanımı ile bağımlılıkları nasıl, e, literatürdeki tanımı dışında bağımlılıkları nasıl tanımlarsınız?
Ya benim gözümde bir adli tıp uzmanı olarak bağımlılık çok ciddi bir toplum sağlığı sorunu. Ee, çok yaygınlaşması son dönemlerde ve özellikle suça karışan profilin de bağımlılık konusunda daha risk faktörü içermesi, e, bizim için çok büyük bir problem haline geliyor.
Hı hı.
O yüzden çok daha global, daha geniş düşünülmesi gereken bir alan olarak görüyorum. Yani toplum olarak topyekün hareket edilmesi gereken bir yerde benim için bağımlılık.
Ee, evet hocam. Yani sizi bu alana iten peki motivasyon neydi bir sağlıkçı olarak?
Tabii ki öncelikle benim çalıştığım alanda, e, özellikle suça karışan çocuklarda, e, çok ciddi bağımlılık sorunları var.
Hı hı.
Birincisi bu. E, İkincisi kendi, e, alanımda tabii ki bu bizim için çok büyük bir risk faktörü. Özellikle gençlerde kullanım oranı arttıkça da ölüm oranları maalesef, e, artıyor ve benim şu an yaptığım otopsilerde eğer erken yaşta bir ölüm varsa ilk aklımıza gelen ölüm nedeni maalesef uyuşturucu ve uyarıcılar oluyor.
Hı hı.
Ee, ve bir yandan da benim kendi ailemde gördüğüm bazı sıkıntılardan dolayı da bu alanda çalışmak benim için çok kıymetli oluyor.
Ee, peki bilimsel açıdan bakıldığında bağımlılık bir irade sorunu mudur yoksa bir hastalık mıdır hocam?
Ee, bağımlılık bir hastalıktır. Ee, hem, e, bizim en son D S M beş kriterlerimize göre hem I C B, e, protokollerine göre bir artık hastalık olarak değerlendirilmesi gereken bir durumdur.
Ee, tabii dışarıdan bakıldığında birilerini irade sorunu gibi düşünüp etiketlemek en kolayı.
Hı hı.
Ee, ama insan zihni öyle çalışmıyor. Çok daha karmaşık yapılarda. Bu aynı bir depresyon gibi. Hani insanın elinde olmadan yaptığı bazı şeyler ol-, olduğu gibi bir değerlendirilmesi gereken ve bu şekilde tedavi edilmesi hem fiziksel olarak hem de, e, psikososyal olarak desteklenerek tedavi edilmesi gereken bir durum.
Hı.
Biz bazen bu ayrımı kaçırıyoruz.
Hı hı.
Kişileri daha farklı değerlendiriyoruz. Ee, bir kere de o etikete sahip olduktan sonra da kişinin bununla ilgili hayat akışında da büyük sorunlar yaşıyoruz.
Hı hı.
Çünkü o bir kere etiketlenmiş oluyor da bir kere o şeye sahip olmuş oluyor. Ee, o yüzden biraz daha empati yapıp biraz daha onları anlamaya yönelik bir yerden değerlendirebilsek.
Evet.
Bunu bu arada kendi hekim arkadaşlarımda da maalesef görüyorum. Ee, özellikle böyle, e, bu maddeyi kullanıp bir suçu işlemiş, e, cezaevinde olanlara karşı da bazen tutumları farklı olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü ister istemez onlarda da böyle bir ön yargı oluyor. E, bunların kırılması tabii ki çok önemli bu işin daha iyi çözülebilmesi için.
Ee, sizin arkadaş ortamınızda olduğu gibi bizim, e, örnek veriyorum yargılama sırasında da bu mahkemelerde çok oluyor mesela. Ağır cezalar diyelim, e, bu uyuşturucu bağımlıları yargılaması sırasında hani hakimlere bu konuda daha çok böyle eğitim verilmesi gerekiyor sanırım.
Hı hı. Evet.
Biraz daha ihtisaslaşmış bir mahkeme olması gerekiyor ki hani hem en azından o etiketleme kaldırılmış olur hem de insanlar bu konuda daha, ıı, yargılamayı daha doğru yürütebilir diye düşünüyorum.
Evet. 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 Kesinlikle öyle. Çünkü bu çok daha özel ilgilenilmesi gereken bir alan ki yargıda birçok şey aslında özelleşmeli.
Hı hı.
Yani özelleşme anlamında spesifikleşme, bizim uzmanlık alanımız gibi uzmanlaşılmalı.
Evet.
Ee, bu alanda da sadece bu alanda çalışan, bu alanı bilen, insanların sorunlarını anlayabilecek insanlar tabii yargıda daha aktif olurlarsa çok daha iyi sonuçlar alabiliriz.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Ve hukuk ve tıp bir arada yürütülürse evet çok güzel olacak.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Peki mevcut sistem içerisinde bu alanda yapılması gereken değişiklikler, mevzuat çalışmaları, sistem tanımlamaları, e, bu konu hakkında ne düşünü-, ne düşünüyorsunuz ve ne gibi eksiklikleri gördünüz?
Ya ben yine kendi alanımla ilgili tabii söyleyeceğim. Benim şu an, e, adli tıp uzmanı olarak, e, on iki on beş yaş arasında suça karışmış olan bütün çocukların muayenelerini yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bu çocuklarda işte bu madde kullanımı ya da bu bağımlılıklar çok fazla, çok sık rastladığımız şeyler. E, ama bu çocukların, e, rehabilite olması ya da bunların tedavi olması ile ilgili ya da işte erişkin olup bir suça karışmış ve yine bu madde bağımlılığı olan kişinin rehabilite olması ile ilgili büyük sorunlar yaşıyoruz.
Hı hı.
Ee, onlar için yeterli rehabilitasyon alanlarımız yok. Ee, mesela bir rehabilitasyon alanında on kişilik bir kontenjan varsa bunun sadece bir tanesini mahkumlar için ayırıyorlar. Ee, biraz daha onlara yönelik alanların çoğalması gerekiyor. Çünkü benim gördüğüm alan daha çok bununla alakalı. Hem çocuklar için hem erişkinler için özellikle bir suça karıştılarsa, hani şimdi tabii T C K yüz doksan bir denetimi serbest Daha e, bu konuda pozitif yönde bir katkı sağlıyor ama mahkum alanına geçtiğimiz zaman kısıtlamalarımız çok daha fazla oluyor.
Hı Hı hı, evet.
O yüzden bazı bu konuda zorluklar yaşıyoruz.
Evet hocam, yani T C K kapsamı ve C M K kapsamı yine infaz kanunu bakımından sıkıntılar var.
Evet. Ki aslında anayasa bunun çok temel bir hak olduğunu çok net söylüyor.
Hı hı. Evet.
Mahkum olmasının hiçbir farkın olmadığını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla da net ama pratikte uygulamak zor. Gerçekten zor. Ama inşallah önümüzdeki dönemde de bu farkındalık artarak bunları da gündeme getirecek ve faaliyete geçecek diye düşünüyorum.
İnşallah hocam. Ee, peki gençleri bağımlılıklardan korumada aile, okul ve medya sizce nasıl bir sorumluluk taşıyor?
Yani zaten aile burada en önemli kavram. Ee, Yeşilay'ın da çok güzel bir e, kampanyası vardı. Hani anneler bu konuda aktif olarak rol vermek için en iyi gözlemci annedir gibi.
Narkotik anne.
Evet, narkotik anneler çok önemli. Çünkü o onu en iyi takip edebilecek. Hani ben bir kişiyi hastaneye yatırıp tedavi etsem bile anlayamayacağım birçok varken bir anne bunu çok daha iyi ya da bir baba bunu çok daha iyi anlayabilir.
Hı hı.
O yüzden her şeyin en başta oradan başladığına inanıyorum. Ee, tabii sosyal medya şu an hepimiz için böyle iyi mi kötü mü ne olduğunu anlayamadığımız zor bir alan. Hani daha pozitif yönde kullanabilsek çok etkili olacağına eminim. Ee, tabii aynı zamanda bu sağlıkla ilgili çalışan insanların da biraz daha aktif, daha rol model olmaları gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Biraz da hani ben de bu konuda hani bir şeyler yapayım demek gerekiyor. Biraz elini taşın altına koymak gerekiyor. Yoksa e, insanlar birçok şeyi bilemiyorlar gerçekten. Şimdi mesela seninle konuştuğumuz bir şey vardı. Ondan ufacık bir bahsedeyim. Yeni nesil bir uyuşturucu ilaçtan bahsetmek istiyorum.
Evet.
Bir pregabalin türevi dediğimiz işte piyasada Lyrica olan bir madde var. Bu maalesef gençlerimiz arasında çok fazla şu an kullanılıyor. Toksik dozu zor bulunan, hani biraz da sıkıntılı bir madde.
Hı hı.
Mesela bunu ailelere anlatabilmek, bunu normalde cerrahi operasyon geçirmiş kişilere verilen bir ilaç, ağrı kesici olarak verilebilir ya da nöropatik ağrı yaşayan kişilere verilen bir ilaç. Ama mesela iki bin on dokuza kadar bu ilacı normal beyaz reçeteyle yazılabilir haldeydi. Daha sonra yeşil reçete kapsamına alındı ki bu çok önemliydi. E, raporsuz verilmemesi ya da gerçekten bu işin uzmanı tarafından reçete edilmeden alınamayacak bir noktaya getirdik.
Evet.
İşte bu tür düzenlemelerin önemli olduğu gibi ailelerin de, örnek veriyorum, bir yakını bir operasyon geçirmiş, bu ilacı almış, evde bulunduruyor olabilir. İşte bununla ilgili bilgilenmeli, çocuğunu bundan uzak tutabilmeli. Çünkü onlar bizim eğitimimize ihtiyaç duyuyor, özellikle çocuklar.
Evet.
E, bu konuda biraz daha bilinçlenmek gerekiyor. E, bununla ilgili mesela bizim Adli Tıp Kurumu'nun yaptığı bir kongrede Amerika'dan bir toksikolog e, hocamız gelmişti. On, Amerika'da daha çok bu tür e, medikal maddelerle ilgili olanlar opioid türevi zehirlenmeler ya da opioidle ilgili bağımlılıklar oluyor.
Evet.
Ama Türkiye'de işte farklı. E, her ülkenin, her bölgenin bile sorunu daha farklı. Biraz da onları e, da bakmak lazım. Yani daha küçük bir şehirde, daha taşrada yaşayan bir çocuğun ya da bir erişkinin sorunlarıyla merkezde yaşayan aynı olmuyor. Biraz bunlara da bakarak artık ilerlemek gerektiğini düşünüyorum.
Ee, peki sosyal medyada mesela artık her yaştan çocuğun elinde var diyebiliriz. Sosyal medyada bu, e, bazı insanlara uyarıcı maddeler ve daha böyle bir şey, e, gizli kapaklı olarak gösteriliyor ve insanlar hani aslında onun bir, e, o kişiyi etkileyebileceğini düşünüyor. Aileler mesela televizyon izlerlerken bunun aslında o çocuğu hani harekete geçirebileceğini ve aslında beyninde bu şekilde bir yer edinebileceğini fark etmiyor.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum, bir alkol içen bir dizi düşünelim.
Evet. Hı hı.
Yani çocuk bunun kendi içinde, e, bir hani modernleşme, bir hayata atılma adımı gibi düşünüyor ve sonrasında bunu kendi hayatına da kazandırmak istiyor.
Evet.
Tabii aileler bu konuda daha çok bilinçlendiriyor. Medya okuryazarlığı da yaygınlaştırılmalı değil mi?
Evet. Aynen öyle. Özellikle ailelere bunu anlatmak, yani çocuğun o küçükken gördüğü ya da maruz kaldığı şeylerin beyninde nasıl yer edeceğini, erişkin gibi düşünemeyeceğini bilmeleri lazım.
Hı hı. Evet.
Onların algılama şeklinin daha farklı olduğunu, işte özentiliğin mesela çok daha fazla olacağını ki bir çocuğu eğitmenin en iyi yöntemi ona rol model olmak, ona örnek olmak.
Hı hı.
Yani bir çocuğa sürekli kitap okuyor demek yerine o kitabı alıp sizin okumanız ya da işte ama işte sigara içme diye söyleyip kendiniz sigara içiyorsanız o çocuğa bir faydanız olmuyor.
Evet.
İşte onlar öyle algılıyor. O yüzden görerek algılama çok önemli olduğu için de sosyal medya çok önemli çocuklarda. Özeniyorlar.
Bir de hocam sizle konuşmalarımızda da şunu, şuna değinmiştiniz ya, on iki yaşında aslında somut kavramlardan artık soyut kavramları algılama yetenekleri gelişiyor diye.
Hı hı hı. Evet. Aynen. Hı hı. Aynen.
Hani bu da hani en azından o yaş kapsamındaki çocuklar için daha önemli olduğunu düşünüyorum sosyal medyanın.
Kesinlikle. Yani şimdi zaten bizim kanunlarımız da bu çocukların gelişimine göre düzenlenmiştir. İşte on iki yaş büyük bir sınırdır.
Hı hı.
on iki yaşın altındaki çocukların zaten ceza ehliyetinin olmadığını biliyoruz.
Hı hı, evet.
İşte on iki on beş yaş arası bizim için en önemli ara, aralık. Çünkü o bölgede çocuğun gelişimi devam ederken en büyük ataklardan birini de yaşıyor. İşte zihinsel olarak bazı şeyleri artık somuttan soyuta geçirip daha e, algılayabiliyor.
Hı hı.
İşte atasözlerini, deyimleri algılayabiliyor. İşte ondan öncesinde ne derseniz çocuk sadece somut olarak algılıyor.
Evet.
on iki yaşın altındaki bir çocuğa işte etekleri zil çaldığı zaman bir etek ve bir zil hayal ediyor. İşte onun nasıl algıladığını bilip, dediğiniz gibi o sosyal e, mecraları da biraz daha iyi okuyarak, o çocuk gelişimlerini anlayarak ilerlemek çok daha kıymetli gerçekten.
Evet. Evet hocam. Yani gerçekten bu konuda herkesin üzerine düşmesi gereken ve bir, büyük bir problem gerçekten.
Ee, peki bireylerin yardım aramaktan çekinmemesi için neler yapılabilir? Toplumdaki bu ön yargılar nasıl kırılabilir sizce?
Kendimizden başlayarak.
Evet.
Yani bu ön yargıyı aslında biz en başta kendimiz yapıyoruz ve e, etrafımıza da bunu bu şekilde söylüyoruz. Birey en başta kendinden bunu anlayarak, çünkü bu bazen gerçekten mesela benim çocuklarla çalışmam için çalıştığımdan dolayı ya mesela sokakta kalıyor çocuk. Kötü bir ortamda büyüyor. Elinde olmadan bir şeylere başlıyor.
Hı hı.
Ve hani orada kabullenilebilmesi için mesela o bulunduğu sosyal ortamda bunu yapması gerekiyor gibi bazı zorluklar yaşıyor. Ya mesela onu etiketlemek hiçbirimizin işine yaramayacak. O çocuk çünkü büyüdüğü zaman eğer biz ona faydalı olmak istiyorsak artık ona daha doğru, daha iyi bir yol göstererek yapmamız lazım.
Hı hı.
Ve dediğim gibi bu bizden başlıyor.
Evet.
Ee, ve bunun ne kadar farkında olur, etrafımıza bunu ne kadar iyi anlatabilirsek de bunu o kadar aşabiliriz. Çünkü işte atomu parçalamaktan daha zor bu önyargıyı gerçekten yapmak ve e, herkesin bir gün o pozisyona düşebileceğini de insanlar bunu fark etmeli.
<chuckles> Hep biz onu kaçırıyoruz o noktayı.
Aynen öyle. Biraz bu konuda empati yapmalıyız. Hani illa sempati yapın demiyorum ama biraz daha empatik bir yerden bir gün bizim de böyle bir şey yaşayabileceğimizi düşünerekten hareket etmemiz gerekiyor.
Tabii.
Hem aileler olarak hem de çocuklarımız için.
O zaman bize yargılamak daha kolay geliyor. Sanki hiç o konuma düşmeyeceğimizi düşünüyoruz.
Evet, çünkü kolay. Evet, aynen öyle. Çünkü en kolayıdır o. İnsan zihni de öyle çalışır. Dışarıdan birilerine bir şey demek daha kolaydır ama kendiyle ilgili bir şeyleri algılamak ve harekete geçmek her zaman daha zordur. E, Ama imkansız değildir. İnsan beyni müthiş güzel eğitilebilen bir e, organdır.
Tabii ki.
O yüzden bunu kullanmamız lazım.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, peki bu alanda umut verici bir gelişme veya başarı hikayesi paylaşabilir misiniz bizlerle?
Ya e, şöyle, kesinlikle benim özellikle bu suça karışan çocuklarımın takip süreçlerinde, çünkü ister istemez bir kere bu işe bir başladıkları zaman ufak ufak bir devamı da geliyor.
Çok fazla vardır eminim. Hı hı. Hı hı.
Ee, mesela çok ufak yaşta bir sıkıntı yaşayıp daha sonra okul hayatında daha iyi giden, onları takip edebilmek çok daha keyifli oluyor. Tabii ben daha çok adli olaylarla uğraştığım için bir yerden sonra onları artık görmüyorum. Çünkü artık o adli zincirin dışına çıkmış oluyorlar ve bu benim için çok daha güzel oluyor. Ee, ama ne kadar erken bununla baş edebilirsek o kadar daha pozitif sonuçlar aldığımızda çok iyi biliyorum. Ha, ama bu demek değil ki hani erişkinlerin böyle bir şey yapamaz.
Hı hı.
Ee, ama mesela benim bence kendi babamla ilgili olan çok geç bir şekilde tütün bağımlılığını bıraktı ama bıraktı, bir daha da hiç içmedi. Bu benim için mesela çok önemli bir rol modeldir.
Çok güzel.
Erişkinlikte de bunun yapılabileceğini, çünkü ben etrafımdakilere bunu söylüyorum, ay işte yapamıyorum, işte olmuyor gibi. Yo, benim babam yaptıysa sen de yaparsın gibi bir şey diyebiliyor olmak bile bana çok iyi hissettiriyor açıkçası.
Çok teşekkür ederiz hocam. Peki, e, şu an üniversitelerde de ders verdiğiniz için sor- sormak istiyorum.
Evet, evet.
Üniversiteler ve akademik kurumlar bu konuda nasıl daha aktif olabilirler? Nasıl daha fazla sorumluluk üstlenebilirler?
Yani bence biz şimdi mesela zorunlu dersler veriyoruz, seçmeli dersler veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Ee, bazı zorunlu dersler olmalı artık. Yani şimdi hani herkesin söylediği klasik işte sempozyumlar yapalım, çalış. Hayır, hayır. Artık bu bir eğitimimizin bir parçası. Yani en basitten şöyle, çünkü sosyal medya bağımlılığı dediğimiz bir şey var.
Evet.
Ekran bağımlılığı dediğimiz bir şey var. Bir çocuk neden bağımlı olabileceğini artık öğrenmeli. Ve bunu artık, e, üniversiteye kadar yapamadıysak üniversitede bir zorunlu ders olarak koymalıyız.
Hı hı.
Çocuk bağımlılığın ne olduğunu, ne çeşitlerinin olduğunu, bununla nasıl baş edebileceğini, ne yöntemler olabileceğini, nereye başvurabileceğini bilmeli. Ve biz bunları öğretemiyoruz. O yüzden gerekirse zorunlu ders olarak artık üniversitelere eklenmeli diye düşünüyorum.
Yani müfredata eklenmeli değil mi? Böyle Milli Eğitim Bakanlığı yok.
Evet, aynen öyle.
Bir şekilde entegre olarak bu konular işlemeli.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Artık şimdi şöyle bir şey de oluyor hocam, yani fark ettiniz bilmiyorum ama üniversitelerde bir proje kapsamında bu bağımlılıklarla alakalı narkotikten işte şubeden polisler gidip işte artık eğitim ve şey verip sempozyum gibi panel veriyorlar.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı hı.
Ha tabii sempozyum panel verdikten sonra bunun devamı geliyor mu veya izlenimi oluyor mu orası tartışmalı ama ufak ufak da olsa böyle adımlar atılıyor.
Evet, evet. Bu iyi.
Yani evet, biraz daha izlenim olsa ve takibi yapılsa çok daha iyi sonuçlar alabiliriz.
Evet. Kesinlikle. Yani bir de bunu tek bir seferlik değil ama işte mesela örnek veriyorum dört yıllık bir eğitimin içerisinde en az iki ya da üç dönem alacak şekilde verebiliyor olsak bununla ilgili, çünkü hepimiz insanız, bize bir sınav yaparlarsa onu daha iyi öğreniyoruz.
Hı hı. Evet. Çok çok güzel, evet.
İşte mesela bununla ilgili bir sınava girse çocuk bazı şeyleri daha iyi anlayacak. En azından birkaç dönemde alırsa üzerine bir daha bir daha pekiştirecek. Tabii böyle sempozyumlarla da ekstra desteklenirse çok daha güzel olur yani.
Yani zorlanmadan biz bir şeylere böyle adım atmaya çalışmıyoruz çünkü.
Evet. E çünkü insan zihni biraz öyle çalışıyor işte ama öyle olunca da öğreniyor.
Evet.
Yani bu çok güzel bir şey. Ve bence şu anki yeni nesil gerçekten çok akıllılar, çok tatlılar. Çok seviyorum çocuklarımı.
<laughs> Evet.
Öğrencilerim çok çok tatlı çocuklar ve öğretilirse eminim hepsi çok daha iyi anlayacaktır birçok şeyi.
Farkındalık gelişimleri daha iyi.
Evet.
Onu öyle demiştiniz.
Aynen öyle. Aynen.
Peki sizce bağımlılıklarla mücadelede umut nasıl inşa edilir ve platformumuzun bu kapsamdaki rolü nasıl sizce?
Şimdi bu platformun en önemli ve en kıymetli şeyi, e, yaptığımız çalıştayda da bir kez daha gördük ki multidisipliner olarak birçok alanda çalışan insanları bir araya getirebilmesi.
Hı hı.
Bu inanılmaz kıymetli. Çünkü şimdi mesela sizin eski röportajlarınızı dinlediğim şeylerden bazılarından mesela benim haberim olmuyor ama benim adli tarafımı bazıları bilmeyecek gibi.
Evet.
Bu, e, farklı alanlarda çalışan insanların bir araya gelip, çünkü bu bir multidisipliner sorun.
Evet.
Tek başına bir yerde bir sorun olup çözülebilecek bir durum da değil. E, sosyodemografik olarak çalışmamız lazım, ekonomik olarak çalışmamız lazım, adli olarak çalışmamız lazım.
Hı hı.
Platform bize bunu sağlıyor ve bu çok kıymetli.
Evet.
İşte bir araya gelip bol bol işte yayınlar çıkarıyoruz. İşte yakın zamanda da biliyorsunuz bir kitabımız çıktı.
Evet.
Ee, onu da hemen gösterelim.
Hocam gösterelim Evet.
Türk Hukuk Sistemi'nde e, Bağımlılıklar adı altında benim de bir bölümüm mevcut burada. E, bu tür yayınların da çoğalması farkındalık hem e, hukukta çalışan insanlara hem de alan dışı insanlara da faydalı olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden platform çok kıymetli.
E, kitabın adı Türk Hukuk Sisteminde Bağımlılıklar ama hocamız da bir sağlıkçı olaraktan hani
Aynen, tedavi kısmını on dördüncü bölümde e, hukuk sisteminin e, bu bağımlılık tedavileriyle ilgili olan kısmını değerlendirdim. Hem anayasamız hem Türk Ceza Kanunu, e, Medeni Kanunu hepsiyle ilgili bilgiler içeriyor.
Evet.
E, biz zaten en güzel yanı hukuk sistemimizin bağımlılığın tedavisini öncelikli olarak ortaya koyması, bunun üzerine yaptırımlar yapması. İşte Türk Ceza Kanunu yüz doksan bir gibi çok kıymetli maddelerimiz var. Bunu da burada özetlemiş olduk hepsini bir arada.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, bizler için çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve gerçekten hani multidisipliner yaklaşımlarla bu bağımlılıklarla mücadelenin ilerleyebileceğini ve her alandan gerçekten uzmanın bir araya gelerek de bu konuyu tartışması gerektiğini düşünüyoruz.
Evet. Hı hı.
O yüzden de röportaj serilerimizde böyle her alandan e, bir hocamızla konuşuyoruz ki bakalım yani aynı sorular aynı ama cevaplar ne şekilde şekilleniyor.
Evet. Hı hı. Değil mi? Farklı farklı.
Teoride nasıl oluyor, uygulamada nasıl oluyor?
Evet.
Bir hukukçu olarak ne söylüyorum, siz bir sağlıkçı olarak ne söylüyorsunuz, bir doktor ne söylüyor?
Evet. Aynen. Aynen.
Ee, bunlar bizim için çok kıymetli. Bizim yayınımıza vermiş olduğunuz değerli destekler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Kendi,
<laughs>
ee, sevgili seyircilerimiz, bugünlük röportaj serimizin sonuna geldik. Çok kıymetli bir röportaj ve çok keyifli bir röportajdı bizler için. Ee, hepinize hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.